Dişlerimizi koruyamazsak, kaybedersek ne yaparız? Günümüzde onlarca farklı operasyonla bu probleme çözüm üretebiliyoruz fakat eski dönem toplumları için durum farklıydı. Hiçbiri bu kötü senaryo ile karşılaşmak istemedi. Eski Mısır halkı çeşitli karışımlarla diş macunu benzeri ürünler kullandı. Bazı toplumlarsa Salvadora persica ağacından dallarını yontarak elde edilen misvak ile dişlerinin hijyenini sağlamaya çalıştı. Yıllar bu şekilde akıp geçti. bin dört yüzlü yıllara gelinceye dek diş fırçası nedir bilinmiyordu. Bunun eksikliğini hisseden Çin halkı domuz ve porsuk kıllarından ilk diş fırçasını üretti. bin sekiz yüzlü yıllarda ise şu an modern dünyanın vazgeçilmezi haline gelen diş macunları hayatımıza dahil oldu. Her şeyin başında dişlerimiz eşsizdi, bütün toplumlar bunun farkındaydı. Yalnızca takvim yapraklarındaki rakamlar değişti dişler için. Değeri baki kaldı. Dentway, dişlerimiz vazgeçilmezimiz.